Ultim hazır. Az kaldı.
Bırak bırak dünyanı alsın.
Gel Viper.
Kızardı.
Bitti.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ay. Tam kafa atmıştım hani ona.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Aferin sana. Size. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerde. İyi deneme. Ben kaçar.
Anana sor bakayım abi.
Ve son. Ben kaçar.
seksen vurdum beyne.
Kestirmeden.
Yukarıda Heaven'dalar.
Bir düşman kaldı.
Göte bala vurmadıysa hiçbir şey bilmiyorum bak.
O yukarıda, yukarıda.
Hadi, hadi, hadi. Dikkat, dikkat.
Geliyor.
Hızlı hızlı.
Hele çöz çöz çöz. Spike spike.
Kestirmeden. Bir ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Ya, B'de
J T ölme.
Ben
Helal lan. Girebiliriz B'ye istiyorsanız.
Dolu bura full, dikkat edin.
Onların anasını sikeyim.
Hadi hadi hadi.
Var mı?
Kaldırır mısın?
Bu taraftan.
Bridge ama.
Bu üç. Ultim hazır.
Sen niye kaldırdın?
Kaldır dedi, kaldır kaldır.
Garantiye aldı.
Yanlış.
Phoenix arkan diyorum, niye öne doğru gidiyorsun ya?
Bir düşman kaldı.
O salak orospucun hala Judge var ama. Solda arkanızda kaldırdı. Bak.
Ben kaçar.
Aynana bakın.
Hadi hadi hadi. Çarpılırsın demiştim ama. Ben kaçar. Hızlı hızlı şok ver. Kestirmeden.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Oğlum kursana. Neyse bir kişi kalmış.
Hadi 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 kestirmeden. Hızlı hızlı. Dikkat, ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Kaybol.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Şimdi.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü. Hadi hadi hadi.
Öğretme hazır.
Bitti. Parlatıyorum. De. Birini çarp. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Bana koyayım, bitti sızmış. A giriyor.
Bu üç.
Bitti. Helal.
Abi arkamdan neyse.
İyiydik ya.
Yok ben haklıyım.
Biri düştü. Dikkat. Bu taraftan. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Adam ha.
Kapıydı bir. Helal.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Aa, arka duvar arkası duvar arkası.
Vefat.
O P'mi alın.
Lan vur.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hızlı hızlı.
Helal.
Ultim hazır. Dikkat.
Varmıyorum.
Hadi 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 kestirmeden. Hadi hadi.
Abi yapma ya.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Bir düşman
Hadi hadi hadi. Dikkat, ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Bay bay. Ultim hazır.
Low low low. Nice.
Helal.
Öldü. Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Şok ver.
Bir düşman.
Ben kaçar. Şok ver.
Burada burada bak. Ya yetmiş beş. Bıçak atamadım ama.
Bir düşman
Aferin sana.
Reyna, Reyna yok, A F K'ydı Reyna.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Ortada düştü.
Mermi yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Tek tabanca.
Ben kaçar. Yerde. Kendin kaşındın.
Of, bu arada çok güzel.